Şimdi bana soruyorlar hocam senin eğitimin ne, nasıl anlatıyorsun bunları diyorlar. Çok seviştim diyemeyeceğim için okuyorum ben de. <laughs> Arkadaşlar İnce İşler Klanı'na hepiniz hoş geldiniz. Yine size okulda ve işte öğretilmeyen, evde anlatılmayan şeyleri anlatmaya and içmiş bir şekilde devam ediyoruz. Mükemmel entelektüel bir içerikle karşınızdayız. Tabii ki kitaptan da bahsedeceğiz. Çocukluğumdan beri de hep okuma alışkanlığını kendime bir şekilde edindim ve hala da devam ediyorum. Çok iyi bir okuyucu olduğum söylenemez ama yine de ayda ortalama üç dört kitap bitirmeye gayret ediyorum. Niye? Çünkü vizyonumu açıyor, böyle engin denizlere taşıyor beni. Ayrıca da bir duyurumuz var. Storytel'de Bu İşler İnce İşler kitabımın sesli halini bizzat ben okuyarak yayınladım. Yani ben yayınlamadım. Storytel yayınladı, ben okudum.
Bravo.
Allah'ım bana bunu da gösterdin ya Rabbim. Hep diyordum bir kitap yazayım, bir de üstelik şu Storytel'de de seslendireyim ne kadar güzel olur diyordum. Uzun yıllar sonra yaptım. Sonra dayanamadım. İkinciyi de yaptım. O da gelecek Storytel'e ama şu an için Bu İşler İnce İşler kitabı Storytel'de mevcut. Açıklama bölümüne ve ayrıca da yorumlara linkini bıraktım. Oradan Storytel'e üye olabiliyorsunuz. Üye olduktan sonra da ücretsiz deneme hakkınız var. O deneme hakkında böyle sömürüyorsunuz Storytel'i, çok beğeniyorsanız da sonra devam ediyorsunuz. O artık size kalmış. Ayrıca da lütfen kitabıma kalp ve yorum atmayı unutmayın Storytel'de. Atan bir kişiye YouTube'da aşağıya ya ben yorum attım, yorumum da buydu derseniz bir kişiye de diğer kitabımı hediye edeceğim. Ya kitap içinde kitap. Sanki Inception. En güzel yorumu yapana hediye edeceğim. Benim kendi gönlümden.
Ha, çekiliş yok.
Çekiliş yok. En güzel yorumu yapana ben aa ne güzel yorum yapmış deyip kendim hediye edeceğim. Yollayacağım. Kargo. Düz, dümdüz. Böyle gidecek, imzalı. Ya soruyordunuz abi ne kitaplar okuyorsun sen? Sen kendini nasıl geliştiriyorsun? Bize kitap tavsiye eder misin diyordunuz. Ve bu içeriği tabii ki Storytel'le beraber yapmaya karar verdik. Size hayatımı değiştiren kitaplardan bahsedeceğim. Ama bahsetmeden önce tabii ki ilk bir böyle kitap okuma alışkanlıkları ve dünyanın kitap okuma oranları üzerine biraz da bize dramatik gelebilecek birkaç tane istatistik vereceğim. Çünkü ince işlere bu yakışır. Hazırsak başlayalım mı hocam? O zaman ince işler başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar dünya üzerinde yüz otuz beş milyondan daha fazla kitap var. Bir insan hayatı boyunca iyi ve tempolu bir okumayla dört bin altı yüz tane sadece kitap okuyabiliyor. Yani dünya üzerindeki bütün kitapları okuyamayacaksınız. Maymun iştahlı olmayın. O maymun iştahlı olmanın da bir adı var. Tsudoku diyorlar Japonca'da. Bir sürü kitap alıp hiçbirini okumamak. Ortalama bir okuyucu yılda on iki ila yirmi dört kitap okuyabiliyor. Yılda seksen kitap okuyanlara da süper okuyucu deniyor. Gerçekten çok hızlı tempolu bir okuma gerektiriyor yılda seksen kitap. Ama süper okuyucu bile olsanız yine de dört bin altı yüz kitabı elli yedi yılda bitirebiliyorsunuz. Yani yirmi yaşında başlarsanız yetmiş yedi yaşında artık gözleriniz kerhen görürken ancak dört bin altı yüz kitaba ulaşmış oluyorsunuz. Dünya üzerindeki tüm kitapları bitirebilmeniz içinse bir milyon altı yüz seksen yedi bin beş yüz yıldan daha fazla süreye ihtiyacınız var. Işık yılı be. O yüzden olmaz. Yapmayın.
Uğraşmayın. Belli alanlara yönelik. Roman olabilir, felsefe olabilir, psikoloji olabilir, araştırma kaynakları olabilir. Herhangi seçtiğiniz bir tema, mitoloji olabilir, cinsellik olabilir. Ben mesela Storytel'de mitoloji ve cinsellik hashtaglerini takip ediyorum. Oradan hani o kitapları benim önüme algoritma getiriyor. Mesela onlardan dinlemeye gayret ediyorum. İlla kitapları alıp tabii ki artık böyle okumanıza gerek olmuyor. Yatarken, yolda ya da işte bir yere giderken filan Storytel'i mesela dinleyebiliyorsunuz. Ben uzun yollarda özellikle tercih ediyorum. Şimdi Global English Editing iki bin yirmi bir yılında okuma oranları üzerine bir araştırma yapmış. Asya ülkelerine baktığımızda Hindistan, Tayland ve Çin en çok okuyan ülkeler kategorisinde. Ama bunların en çok okuyan ülkeler kategorisinde olması buradaki insanların kişi başına en çok kitabı okuduklarını göstermiyor. Sık okumalarına rağmen bu ülkeler belli insanlar okuyor ama okur yazarlık oranı bu ülkelerde çok fazla değil. Yani bütün kitaplar belli bir zümrenin eline yığılmış durumda. Çin'de sesli kitapların da yükselmesiyle birlikte Çin kişi başına en çok kitabın okunduğu ülkelerin arasında. Ama tabii ki Avrupalılar kitap okuma konusunda gerçekten çok iyiler. Gerçekten de öyle. Yani ben araştırmayı falan boş ver. Tatile gittiğim zaman hepsinin elinde mutlaka o kitap okuma aletlerinden bir tane var. Hepsi bir şekilde ya işte şezlongda otururken okuyorlar. Böyle çok az yani sosyal medyada gezen, onun yerine oturup kitap okuyorlar ki zaten araştırma da Avrupa ülkelerinde insanların günde en az bir saat kitap okuduklarını gösteriyor. Bir saatlerini kitaba veriyorlar arkadaşlar. Nasıl gelişildiğinin bence çok net bir göstergesi. Avrupa'da da en yüksek okuma oranı Finlandiya, Polonya ve Estonya'da. Kuzey ülkelerinde gittikçe okuma oranı birazcık artıyor. Herhalde artık soğuktan millet evinde böyle şey mi yapıyor, ne yapıyor bilmiyorum ama gerçekten bu ülkeler daha çok okuyorlar. Amerika bu konuda çok iyi değil. Amerika bize biraz benziyor, onu söyleyebilirim. Amerikalıların bir kısmı evet çok kitap okuyor olsalar da geçtiğimiz yıl Amerikalıların yüzde yirmi üçü eline bir tek kitap bile almamış arkadaşlar. Hatta kırsal bölgelerde yüzde yirmi dokuzu kitabı hiç eline bile almamış. Kitap mı o ne deyip bomba diye götürecek insanlardan oluşuyor arkadaşlar. Kitap okuyucularının yüzde altmış altısı elde tutarak kitap okumanın daha iyi bir deneyim sağladığını söylüyorlar. Yani el kağıda değecek aga diyorlar. Ben öyle düşünmüyorum şahsen. Yani sesli olarak kitabı daha fazla tüketebilme şansın oluyor bence. Hele ki yani böyle çalışan beyaz yakalı biriysen ya da sürekli yollardaysan filan, hele ki İstanbul gibi bir yerde yaşıyorsan ve çok zamanını toplu taşımada ve trafikte geçiriyorsan bence sesli kitap çok avantajlı. Hem yürürken hem bir yerde giderken filan okumak mümkün oluyor. Hem de taşıması kolay zaten. Telefonlar hep cebimizde. Ülkemizde yüzde altmış beş oranında romantizm içerikli kitaplar, yüzde yirmi dört siyaset, yüzde on üç oranındaysa da felsefe ve psikoloji kaynaklı kitaplar yer alıyor. Şimdi tabii bu istatistikler hani yani her zaman Türkiye için negatif çıkar. Yani biz çünkü çok okuyan bir toplum değiliz gerçekten. Ve Emrah Safa Gürkan'ın Bunu Herkes Bilir diye bir kitabı var. Hatta Storytel'de de seslisi de var. İsterseniz normalinde okuyabilirsiniz. Çok güzel bir kaynaktır. Böyle kahve ağzıyla hani Osmanlı niye yıkıldı, işte Yeniçeriler yıktı, işte harem yıktı Osmanlı'yı filan gibi böyle çok yüzeysel ve kahve sohbetlerini çürüten bir kitap aslında. Çok güzel yazmış. Ben bayılırım zaten Emrah Safa Gürkan'ın anlatımına. Anlattığı gibi de yazmış kendisi. Orada kitap okuma oranları ile ilgili, yani bir gecede cahil mi kaldık gerçekten ya da işte Türkiye kitap okumadığı için mi acaba geri kalmış filan diye araştırırken çok dramatik şeyler söylüyor. Diyor ki mesela ihtiyaç hiyerarşisinde Türklerde yüz yirmiden sonra yüz yirmi sekizlerde filan geliyor kitap, biliyor musun? İhtiyaç hiyerarşisinde. Yani öncesine ne koydun lan o kadar? Hani hiç mi yani elliye bile mi giremedik? Gerçekten üzücü. Onların hepsini bir kenara bırakalım. Bütün üniversitemizde bulunan kaynaklar bir Harvard Üniversitesi'nin kütüphanesinde bulunan kaynaklar etmiyor arkadaşlar. Bunun içerisinde dijital platformdakiler yok. O zaten uçup gidiyor. Yani Harvard gibi böyle Ivy League okullarında. Yani bizim onların yanına bile yaklaşabilmemiz mümkün değil. Tabii ki burada hem bizim okuma alışkanlıklarımız hem de bizim kitaba karşı o seksenlerden beridir gelen işte burada komünizm mi anlatılıyor, işte burada ne yapıyor, propaganda mı yapılıyor filan gibi devletin de ya da işte devlet eliyle başka kanalların da bu kitapların yayılmasına müdahale etmesi düşünülebilir. Ama kitap özgürlüktür. İsteyen okur, istemeyen okumaz. Bence kimsenin kimsenin okuyacağı kitaba karışmaya hakkı yoktur. Hakkıdır hakka tapan, milletimin istiklal. Tabii ihtiyaçlar hiyerarşisinde bizim kitabın çok gerilerde olmasının bir sebebi de belki kitabın çok pahalı olması filan gibi şeyler gösterebilir ya da bir kişi alır on kişi okur gibi böyle gene kahve argümanlarıyla bunu belki bertaraf edebiliriz ama yine de ne olursa olsun, ne kadar pahalı olursa olsun bir insan için kitap okumak bir ihtiyaçtır ya da değildir. Çünkü iPhone da pahalı ama herkesin elinde var. Dolayısıyla hani tabii ki kağıt hamurunun artması, özellikle pandemiden sonra ve dövizin artmasıyla birlikte şu an kitap fiyatlarının iyice artması tabii ki kitap alma alışkanlıklarımızı etkiliyor olabilir ama artık işte aynı Storytel gibi ya da internetten ulaşabileceğiniz başka kaynaklar gibi kitapları hem ücretsiz ya da düşük ücretlerle okuyabileceğiniz pek çok alan var. Bence bu bir bahaneden öteye geçmez. Şimdi istatistikleri verdik. Birazcık canımızı sıktık ama benim takipçilerim kitap okuyan, kitap okumayı çok seven ve benim birazdan acaba hangi kitapları anlatacağımı merak eden insanlar. O zaman başlayalım mı hemen birkaç tane? Sizin için belirli kategorilere ayırdım. Roman dedim, felsefe dedim, işte başka hani kendim böyle kategorilere ayırarak söyledim ki bunların içerisinden ilginizi çeken hangisi ise onlara yönelebilin diye. Şimdi benim sıklıkla da söylediğim ve en sevdiğim yazarlardan biri olan Chuck Palahniuk'un eseri olan Gösteri Peygamberi en sevdiğim kitaplardan bir tanesidir. Beni fantastik dünyayla tanıştıran ve bir kitabın hem işte içinde böyle güzel ve gereksiz sayılabilecek bir sürü bilgiyle donatılıp aynı zamanda da çok güzel bir fantastik hikayeye dönüştürülebileceğini çok güzel gösterir Chuck Palahniuk. Pek çok eseri vardır. Hatta Storytel'de de pek çok eseri var. Sesli olarak dinleyebiliyorsunuz. İngilizce. Gerçi şu an Türkçeleri yok ama İngilizce olarak dinleyebiliyorsunuz. Survivor'dır İngilizcesi, Türkçesi Gösteri Peygamberi olarak çevrilmiştir. Bir adamın bütün tarikatı intihar ettikten sonra haberi olmadan bir anda kendini hayatta kalmış şekilde bulması ve daha sonra medya ile birlikte kendisinin bir peygambere dönüştürülmesini anlatır. Çok fantastik bir hikayedir. Çok severim ve tam Chuck Palahniuk tarzıdır. Yeraltı edebiyatıdır. Bir yer altından aslında hiç kahraman olamayacak birini alıp kahraman yapar. Aynı Fight Club'da olduğu gibi onun da yazarı kendisidir. Aynı öyle bir karakterdir o da ve içinde bir sürü böyle yine gereksiz bilgi pompaladığı, işte fayansın üzerindeki siyah nokta nasıl çıkardan, işte adam çünkü temizlik hastası, manyak, çünkü tarikatında onu öğretiyorlar adamı falan. Ve o adamın yavaş yavaş nasıl bir peygambere dönüştürüldüğü medya tarafından işte orgazm duaları falan anlattırıyorlar adamı falan. Öyle bir garip garip şey hikayeler oluyor. Neyse çok fazla spoiler da vermeyeyim ama çok zevkli, keyifli bir kitaptır. Roman okuyanlara tavsiye ederim. Özellikle fantastik roman seviyorsanız. Trevanian'dan Shibumi. Trevanian kod adıdır onun. Zar Adam'ı yazan Luke Rhinehart gibi. Trevanian da gene kod adını kullanarak yazar. Shibumi benim en sevdiğim kitabıdır. Go oyununun üzerinden ilerletir kitabı ve orada da mesela pek çok yine böyle kendi hayatınızda böyle satmalık bilgi verir içerisinde ama aynı zamanda da çok güzel bir aksiyon yürütür arka tarafında. Trevanian'dan Shibumi'de yine size tavsiye edebileceğim kitaplardan bir tanesi. Eğer ki felsefeye giriş yapmak istiyorsanız, yani ben felsefeye gireceğim ama hangi kitapla başlayacağımı bilemiyorum diyorsanız, o zaman Sophie'nin Dünyası size yegane tavsiye edebileceğim kitap. Bunu ben çok küçükken okumuştum ama her okuduğumda içinden yeni bir şey mutlaka kendime alırım. Jostein Gaarder'dır kitabın yazarı. Çok ince bir kitap değildir ama zevkli, bölüm bölüm okunabilecek bir kitaptır. Bütün felsefeyi böyle şöyle üstünden bir tozunu alır ve bunu da çok masalsı bir şekilde anlatır. Onun için roman kategorisinde size bunu anlatıyorum. İkinci yine hem felsefe hem roman şeklinde hikayeler anlatan kitap ve benim ilk aslında bütün bu felsefeye merakımı başlatan kitap Felsefika'dır arkadaşlar. Marcus Tidemann'ın yazdığı Felsefika kitabında çocuklar böyle bir dünyaya girerler. Orada işte Nietzsche bir kraldır, işte ne bileyim Kant başka bir karakterdir. Yani herkes bir karakterdir ve kendi o işte yazdıkları kitaplardan böyle replikler de verecek şekilde bir role can verirler. Aynı Sophie'nin dünyasında olduğu gibi çok masalsı bir dille bütün felsefenin yine üzerinden böyle köpüğünü alan bir kitaptır. Oradan hangi filozofu okuyacağınıza karar verebilirsiniz. Aa bak bunun görüşlerini sevdim ben deyip o filozofun üzerine yüklenebilirsiniz. Peki Türk yok mu? Türk çok sevdiğim tabii ki yazarlar var. Tek tek kitaplarını söylemeyeceğim ama mesela Oğuz Atay tarzını çok sevdiğim adamlardan bir tanesidir. Tutunamayanlar çok sevdiğim bir romandır mesela ilk aklıma gelen. Selçuk Aydemir yine işte Kardeş Payı ve İşler Güçler'in de aynı zamanda yönetmeni olan kitap da yazar ve çok güzel. Aynı o dizilerdeki diliyle yazar kitapları. Kitabı resmen izlersiniz. Çok güzel bir dili vardır. Mahalleden Arkadaşlar ve Liseden Arkadaşlar kitapları var. Hatta Liseden Arkadaşlar galiba Storytel'de de var. İlber Ortaylı'nın bütün kitapları Storytel'de var. Ben ama ayrıca okumayı da çok severim. İlber Hoca zaten ya keşke kendi seslendirseymiş dedirtti bana yani ama çok yavaş olurdu. Büyük ihtimalle iki buçukta herkes dinlemek <laughs> zorunda kalırdı. Onun için çok profesyonel seslendirmişler. İlber Ortaylı'nın ve Emrah Safa Gürkan'ın yine bunu herkes bilir başta söylediğim kitabını da tavsiye ederim. Hani böyle bir derinlemesine tarih araştırması değil ama tarihi böyle gerçekten işin ehli birinden güzel akıcı bir dille dinlemek istiyorsanız bu iki kitap harikadır. Eğer ki derinine girmek istiyorsanız da Halil İnalcık yine tarih konusunda çok uzman bir yazardır. Aynı zamanda da hocadır kendisi. Şimdi hepsini böyle tek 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 anlatmayacağım. Açıklama bölümüne ayrıca burada söylemediklerim işte Isaac Asimov falan gibi insanları da açıklama bölümüne yazacağım. Açıklama bölümünden de yine diğer kitapları da oradan bakabilirsiniz. Şimdi başka bir kategoriye geçiyorum. Felsefe konusunda benim hani tabii ki bir sürü filozof var. İşte Nietzsche mesela en hani insanların böyle lisedeki o asi dönemlerinde Nietzsche hep böyle daha cezbedici gelir. İşte Ecce Homo falan o böyle işte üstün insan, işte böyle atarlıdır, giderlidir, aforizmalar falan çok güzel gelir insanlara. Ama benim en sevdiğim felsefe konusundaki yazarlardan bir tanesi Montaigne'dir. Montaigne'in denemeleri benim çok büyük bir keyifle okuduğum ve her okuduğumda yeni bir bölümünden yeni şeyler edindiğim bir romandır. Bir felsefi akım yaratmaz belki kendisi ama Montaigne döneminde işte herbokolog diyebileceğimiz, hiçbir düşüncenin sınırlanamayacağını ve işte bu skolastik olan, bu böyle işte insanın tepesine basan böyle şey baskıcı kilise düşüncesini de bir şekilde böyle sallayıp silkelemesiyle hep benim dikkatimi çekmiştir. Storytel'de de Barış Özcan seslendiriyor denemeleri. O yüzden hani dinlemesi de ayrıca keyiflidir. Bir diğer benim döndürüp döndürüp tekrar okuduğum felsefe kitaplarından biri Platon'un Devlet kitabıdır. Yani evet ağırca bir kitaptır ama Platon'un Devletini okuduğunuzda dört bin yıl sonra insanlığın hala aynı boktan siyasi sorunlarla mücadele ettiğini çok iyi görürsünüz. Umudunuz kaybolur gibi olur ama ondan sonra üstünüze bir gülme gelir arkadaşlar, tavsiye ederim. Bir diğeri kendini geliştirmek ve ustalaşmak isteyen, iletişim konusunda da kendini geliştirmek isteyen, özellikle de siyaset bilimi ya da diplomasi konularına ilgi duyan insanlar için Machiavelli'nin Prens isimli eseri yine tavsiye edebileceğim eserlerden, benim Okurken en zevk aldığım ki Machiavelli gerçekten hani Makyavelizm diye bir akım da kurmuş. İşte nereden çıkar elde edersen o taraftan yolunu bulursun culuk akımı diyebileceğimiz en amiyet, amiyane tabiriyle Makyavelizmi de kurmuş olan Machiavelli Prens kitabında aslında diplomasinin temellerini, yani bugün modern diplomasinin temellerini atmıştır. Çünkü İtalya böyle bir sürü şehir devletiyle mücadele ederken o onların arasından çok güzel bir şekilde diplomasiyle sıyrılmıştır. Yine Prens eserinde sevdiyseniz Sun Tzu diye yazılıyor ama Sun Tzu diye okunuyor galiba. Savaş Sanatı eseri de yine tabii çok eskilerden yazıldığı için biraz antika gelebilir bazılarına. Ama yine de okuduğunuz zaman mutlaka bugün hayatınıza uyarlayabileceğiniz, sizi kişisel açıdan da geliştirebilecek bir eser. Yine tabii ilişkilerle ilgili de bir kitap söyleyeceğim kanalın teması gereği. Tavsiye edebileceğim yegane kitap Arthur Schopenhauer'ın Aşkın Metafiziği kitabıdır. Çok incecik bir kitaptır. Hatta Burcu bana hediye etmişti o kitabı. Hala benim kütüphanemde Burcu'nun hediye ettiği kitabı durur. Tabii ki biraz eril bir dille yazılmıştır. Hangi dönemde yazıldığına bakarak lütfen değerlendiriniz. Her biri doğru değildir. Bugünün yani Zeitgeist, yani zamanın ruhuna uyarlamak gerekir ama çok net bir eserdir felsefi açıdan. Eğer ki aşkın metafiziğini severseniz Alper Hasanoğlu Türk olarak yine Aşkın Halleri isminde bir kitap yazmıştır. İçinde Arthur Schopenhauer'dan pek çok örnek de koyar. Hatta bir önceki Storytel içeriklerimden bir tanesinde bundan da bahsetmiştim. Kendisi çok donanımlı biridir. Alper Hasanoğlu'nu çok severim. O yüzden Aşkın Halleri de yine aşkın metafiziğini sevdiyseniz yine kendinize pek çok ilişkiler açısından böyle değer katabileceğiniz bir kitap. Ama sen şimdi Nietzsche'den de lütfen bir şey söyler misin abi, bizim kanımız deli akıyor diyorsanız böyle buyurdu Zerdüşt. Benim Nietzsche'nin en sevdiğim eseridir. Ama dediğim gibi bana birazcık sert gelir. Daha derinlemesine bir felsefe istiyorsanız ve böyle hani ya ben böyle daha derinliklerine girmek istiyorum diyorsanız Descartes benim yine en sevdiğim filozoflardan bir tanesidir. Dualiteyi çok güzel anlatır kendisi. Yani bir şeyin iyisi olabilmesi için kötüsü de var olmalıdır'ı çok iyi anlatır. Felsefenin İlkeleri isminde bir kitabı vardır. Tam klasiklerdendir. Biraz ağır gelebilir dediğim gibi. Hani başlangıç için olmasa da ya ben artık buna ilgi duyuyorum ya işte Kant'tır, Descartes'tır hani nasıl gireceğim ben bu konuya diyorsanız Descartes'la başlamak size fayda sağlar diye düşünüyorum. Şimdi gelelim benim ilgi alanım olan sosyoloji kısmına. Sosyoloji ile ilgili ben hani hala hem yani okulunu okumam gereği hem de ilgim olduğu için pek çok kitap tüketmeye gayret ediyorum. Ama bunların içerisinde iki tane kitap var ki benim sosyoloji konusunda gerçekten sürekli başucumda duran kitaplardan. Birincisi Baudrillard'ın Simülakrlar ve Simülasyon kitabı. İnanılmaz bir kitaptır. Matrix'e ilham vermiştir. Hatta Matrix'in oyuncu seçmelerini yaparken hocam bu kitabı okuyup gelin diye Baudrillard'ın Simülakrlar ve Simülasyon kitabını göndermişlerdir oyunculara. Gerçekten bizim bugün tükettiğimiz ya da bugün yaptığımız her şeyin aslında bir şeyin suretinin sureti olduğunu, bir şeyin simülasyonunun olduğunu, bizim hep bir simülakrlar olarak bir simülasyonun içinde yaşadığımızı, hiçbir şeyin gerçek olmadığını aslında bize anlatır. Metaforik olarak. Tabii ki Matrix gibi Reel olarak değil. Ama müthiş bir kitaptır. Bugün içinde bulunduğunuz tüketim toplumunu anlamak için eşsiz bir eserdir bence. Diğeri de hani Batı nasıl bu kadar ilerledi acaba? Ya da işte Batı'nın bu hani şu anki gelişimine ne katalizör oldu diye soruyorsanız kafanızda Max Weber'in Kapitalizmin Ruhu ve Protestan Ahlakı diye bir kitabı vardır. Bunu felsefe kategorisine de koyabilirdim ama bu bir sosyolojik eserdir aslında. Ve hani Batı da aynı aslında bizim gibi işte çok zengin olmak, zenginlik aslında öyle gösterilen bir şey değildir. İşte Hazreti İsa meczuptu, o yüzden hani biz meczup yaşamalıyız, zengin olmamalıyız, o yüzden sermaye biriktirmemeliyiz, fakirlere yardım etmeliyiz kafasından bu kapitalizm ruhu ve protestan ahlakıyla çıkmıştır. Artık sen dünyaya Tanrı için bir görevle gönderildin. Sen çalıştığın zaman da ibadet ediyorsun. Onun için başkalarına yardım etmek yerine sermaye biriktir ve daha çok çalış ve daha çok iş imkanı yarat kafasına geçtikten sonra artık sermaye birikmeye başlamış ve sanayi devriminin de katalizörü olmuştur Protestan ahlakı. Ama ben çocukken Stephen King'de okurdum. Çok da severdim, bayılarak da okurdum. İşte Reis, Bay Pipo filan onları da çok okurdum. Hani komplo teorisi, dünya yöneten aileler. Hani o bir heves oluyor çünkü çok kolay açıklanıyor ya her şey. Yani Reis ve Bay Pipo için söylemiyorum. Tabii orada başka bir hani bir gazetecilik refleksi var belki. Ama Uğur Mumcu da okuyabilirsiniz. Yani o da çok güzel bir gazetecilik refleksiyle Türkiye'nin bir dönemine harika bir fotoğraf çekmiştir rahmetli. Ve bunun haricinde Demirtaş Ceyhun'un Biz Şu Kara Bıyıklı Türkler diye benim çok severek okuduğum bir kitap vardır. Hani Türkler öyle sandığımız gibi hiç öyle kara bıyıklı ve işte hep yedi düvele karşı savaşan insanlar değil. Aslında hep birbirleriyle de mücadele etmişlerdir de anlatan. Türklerin ta Orta Asya'dan bugüne nasıl geliştiğini, nasıl bir medeniyet kurma çabasının içinde olduğunu çok iyi anlatır. Yani bir kaleyi kuşatırken işte kaç leoparla gidiyorlar, işte kaleyi kuşattıktan sonra aldıktan sonra oraya nasıl bir medeniyet kuruyorlar, bunları çok detaylı bir şekilde anlatmıştır kendisi. Yine benim çocukken başucu kitaplarımdan bir tanesiydi. Çok severim. Şimdi bütün piyasadaki işte bir sürü işte Atatürk'le ilgili ya da işte Nutuk'la ilgili çeşit çeşit altın varaklı bilmem neli filan eserlerine inat. Eğer ki Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk eserini okuyacaksanız Ordinarius Profesör Doktor Veldet Veli Dedeoğlu'nun Söylev isimli eserinden okuyunuz. Kendisi Ordinarius Profesör Doktor olduğu için mükemmel bir şekilde tasvirini yapmıştır. İki cilttir. Benim bütün Ankara Siyasal boyunca çevirip çevirip okuduğum ve her seferinde her okuduğumda içinden farklı bir mana devşirdiğim harika bir çevirisidir. O yüzden onu tavsiye ederim. Onun haricinde şimdi mitoloji eserlerini falan zaten sıklıkla anlatıyorum. Mitoloji konusunda işte başka yerlerde de hani hangi eserler okuyacaksınız falan diye anlattım ama Storytel'e girerseniz eğer orada mitoloji yazarsanız direkt aramaya orada Sesle Kitap diye bir seri var. Orada Hera, Odysseus, Afrodit hepsini tek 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 böyle bir buçuk saatlik kısa kitaplarla dinleyebilirsiniz. Ben mesela yolda böyle bir sürü tükettim. Yani çok zevkli. Tabii ki böyle çok hani üstünden geçiyor. Ama bence hani özellikle Yunan mitolojisi için o Sesle Kitap serisi bence çok iyi. Ben çok beğendim açıkçası. Onu tavsiye edebilirim. Ayrıca da mesela Ben Kirke diye bir eser de var. Yine hem kitap olarak da tabii ki okuyabilirsiniz ama dinleyebilirsiniz de. Hatta çok eski arkadaşım Damla Sönmez seslendiriyor. Bence çok da güzel seslendirmiş kendisi. Uzun bir kitap olduğu için hani ayraçlar koyabiliyorsunuz Storytel'de. İsterseniz hani ya bak burası çok güzeldi derken hani altını çizmek gibi ayraçlar koyabiliyorsunuz. Ya da uyurken ben bazen dinliyorum. Uyku zamanlayıcısı da var. Hani işte yarım saat sonra kapat, bir saat sonra kapat deyip hani uyuduktan sonra kitabın da böyle sonsuza kadar akmasına izin vermiyorsunuz. Böylelikle de hani belli periyotlarda ya ben akşam yatarken bir saat dinleyeceğim falan diyorsanız böyle kalın kitapları, Ben Kirke gibi kalın kitapları bu şekilde dinleyebilirsiniz. Ayrıca da yine Storytel'in içerisinde dinleme hedefi koyabiliyorsunuz kendinize. Hani dedim ki ya işte bir insan kaç kitap okuyor, ortalama ayda kaç kitap okuyorum ben acaba falan gibi düşünceler olmasın diye kendinize mesela bir dinleme hedefi koyup o hedefe ulaşmaya da çalışabilirsiniz. Genelde insan hedeflerle çalışır, daha çok kitap okumanızı sağlayacaktır. Umarım sizin için faydalı bir içerik olmuştur bu yaptığımız. Eğer faydalandıysanız bunu paylaşmayı, videoyu beğenmeyi, sizin başka kitap tavsiyeleriniz varsa aşağıya başka insanların da istifade edebilmesi için yorum bölümüne yazmayı unutmayınız. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Ben Özgür Uysal. Bu işler ince işler. Sevgiler.